Ramazan ayının huzuru ve bereketi Mamak'ta yaşanmaya devam ediyor. Her akşam kurulan birlik ve beraberlik sofrasında hemşerileri buluşturan Mamak Belediyesi bu kez Çorumlular için iftar programı düzenledi. Ramazan ayının manevi güzelliklerini büyük bir aile sofrasında yaşamak isteyen Çorumlular aynı yemeğin yanı sıra kardeşlik ve huzurunu da paylaştı. Mamak Belediyesi Lavanta Kültür Merkezi'nde düzenlenen iftar programına Saadet Partisi Antalya Milletvekili Şerafettin Kılınç, Mamak Kaymakamı Ali Sırmalı, Mamak Belediye Başkanı Veli Gündüz Şahin, Çorumlular Federasyonu Başkanı Ercan Aksu, siyasi partilerin il ve ilçe başkanlarıyla çok sayıda Çorumlu katıldı. Ramazan'ın paylaşmanın, dayanışmanın ve kardeşliğin ayı olduğuna dikkat çeken Mamak Belediye Başkanı Veli Gündüz Şahin, hemşerileriyle aynı sofrayı paylaşmaktan duyduğu memnuniyeti ifade ederek, "Ramazan ayında bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Soframızı paylaşıp bizi bir araya getiren, dualarımızı birleştiren ve dayanışmamızı daha da güçlendiren bu mübarek ayda her zaman olduğu gibi birlik ve beraberliğimizle el ele olmaya devam ediyoruz" dedi. Hemşerileriyle gönül bağı kurmaya devam ettiklerinin de altını çizen Başkan Şahin, dua almaya, gönüller yapmaya, hiçbir makam ve mevkinin aramıza girmeyeceği kuvvetli bağlar kurmaya devam ediyoruz dedi. Ramazan ayında gösterilen dayanışmanın, huzurun ve kardeşliğin tüm Mamak'a ve ülkeye yayılmasını temenni eden Mamak Kaymakamı Ali Sırmalı da, Ramazan, birlik ve beraberliğin, yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel şekilde yaşandığı mübarek bir aydır. Bu ayda gönül sofralarımızı herkese açarak paylaşmanın huzurunu yaşıyoruz diye konuştu.